Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 5 Ocak Cuma, Marmara ve Ege bölgelerinde parçalı bulutlu, yurdun diğer bölgelerinde ise yağışlı bir hava bekleniyor. Doğu Anadolu'daki kar sürüyor. Şimdi haberler. Koç Üniversitesi öğrencisi FB, yurtta birlikte kaldığı iki oda arkadaşının saldırısına uğradı. Alevi olduğu gerekçesiyle kendisine saldırıldığını ve ırkçı ifadeler kullanıldığını anlatan öğrenci, belinden ve yüzünden bıçakla yaralandı. Odada kalan öğrencilerden Hasan Ege Karanfil, FB'nin yüzüne kemerle vurdu ve yüzüne sıcak ütü yapıştırmaya çalıştı. Odadaki diğer isim Arda D ise, FB'yi önce boğazından yaralamaya çalıştı. Sonra ise, yüzünü ve karnını kesti. Soruşturma dosyasına, 5 ayrı ses kaydının çözümü girdi. Kayıtlarda Karanfil, FB'ye yönelik, Türkiye'nin belli bir noktadan sonraki doğusu, olduğu gibi ateşe verilse, alt ırksınız, itlaf edilmeniz lazım, köle olduğunuzu kabullenmelisiniz, İtaat etmek zorundasınız, buradan gitmezsen, seni öldürürüz, ifadelerini kullanıyor. Arda D., FB'nin kendisine sarkıntılık yaptığını öne sürdü. Söz konusu kayıtların montaj olduğunu söyleyen Karanfil ise, X hesabını kapatmadan önce, şu mesajı paylaşmıştı. Kendisini mağdur gibi gösteren şahıs, cinsel saldırı suçundan adli kontrol ile imza yükümlülüğü altındadır ve yalan haberlerle medya desteği sağlayarak, soruşturmanın gidişatını etkilemeye çalışmaktadır. FB'nin avukatı Alper Sarıca, Karanfil'in ifadesinin halen alınmadığını ve müvekkilinin okula girişinin yasaklandığını açıkladı. Üniversite, konunun yargıya taşındığını duyurdu. Bornova Anadolu Lisesi'ne ait, sit alanı olan koruluktaki inşaat faaliyetleri ve ağaç kesimi durduruldu. Yeniçağ, alana Suriyeli çocuklar için anaokulu yapılacağını öne sürmüştü. Diyetisyen Ender Saraç hakkında, çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu suçlamasıyla iddianame hazırlandı. İddianamede, cinsel istismara maruz bırakıldığı öne sürülen çocuğun, şikayetinden vazgeçtiğine dair beyanlarına itibar edilmediği vurgulandı. Benan Saraç, eşi Ender Saraç hakkında açtığı cinsel istismar davasından çekilmişti. 6 Şubat depremlerinin ardından erişim engeli getirilen Ekşi Sözlüğün, App Store ve Google Play'deki uygulamalarına da erişim engeli getirildi. Apple, karar doğrultusunda, uygulamanın Türkiye'den indirilmesini engelledi. İstanbul-Atina seferi için piste giriş yapan THY uçağı, kabin bagajına konularak uçağa girdiği anlaşılan kedinin, kabinde gezmesi üzerine, geri dönmek zorunda kaldı. Daha önce de benzer davranışlarda bulunduğu belirlenen yolcuya, kara liste prosedürü uygulanacak. ABD'li rock müzik grubu, Rage Against the Machine'in davulcusu Brent Wick, bir daha konser vermeyeceklerini duyurdu.
Takvimler 4 yılda bir, Şubat ayını bir gün fazladan gösteriyor. Miladi takvimde 365 yerine 366 gün olan yıllara, artık yıl deniyor. Bu yıl 29 gün çekecek olan Şubat ayı, bazı kültürlerde, kötü şansla özdeşleştiriliyor. Ayrıca çalışanlar, 365 günlük maaş aldığı için, 29 Şubat'ta teknik olarak, karşılığını almadan çalışmış oluyor. İskandinavya ülkeleri ile Danimarka'da, yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. İsveç'te, 1000 aracın içinde mahsur kalan insanların kurtarılması için, gece boyunca çalışmalar yürütüldü. Ülkenin kuzeyindeki Kvikkjokk Aranjarka'da, salı gecesi hava sıcaklığı -43,6 dereceye kadar düştü. Finlandiya'da ise çığ altında kalan bir kadın ve oğlu, hayatını kaybetti. TÜİK verilerine göre, 2023 yılında fiyatı en çok artan gıda ürünü, %160 zam ile sakatat oldu. Onu, %150 ile kuzu eti ve %142 ile zeytinyağı takip etti. Açıklanan listede, en az zamlanan gıda ürünü, %53 ile peynir. Türkiye genelinde, 140 binden fazla metal işçisini ilgilendiren toplu pazarlıkta, arabulucu sonrası yapılan ilk görüşmede de, uzlaşı çıkmadı. Türk Metal Sanayicileri Sendikası, daha önce %50 önerdiği ilk 6 aylık zammı, %60'a çıkardı. Türk Metal Sendikası ise, öneriyi reddetti. THY, havayolu güvenlik ve ürün değerlendirme platformu olan Airline Ratings'in, en güvenli havayolları şirketleri listesinde, 16. sırada yer aldı. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.